Genç Osman'ın vahşice katledilmesi imparatorlukta büyük bir şok ve infial yarattı. 1. Mustafa'nın kısa süren ikinci saltanatı da kaosla geçti ve sonunda o da tahttan indirildi. Genç Osman'ın katlinde rol oynayan Kara Davud Paşa gibi bazı isimler sonradan yakalanıp idam edilse de bu adalet genç padişahı geri getirmeyecekti. Peki Genç Osman kimdi? Hayalleri olan, imparatorluğunu daha iyi bir geleceğe taşımak isteyen idealist bir genç mi? Yoksa zamanın ruhunu okuyamayan, aceleci ve tecrübesiz bir yönetici mi? Belki de her ikisi birden. Kesin olan bir şey var ki, onun ölümü Osmanlı tarihi için kayıp bir fırsat olarak görülebilir. Eğer reformlarında başarılı olsaydı, imparatorluğun kaderi bambaşka bir yöne evrilebilir miydi? Genç Osman'ın trajik hikayesi, bize iktidarın ne kadar kırılgan olabileceğini, köklü değişimlerin ne denli büyük direnişlerle karşılaşabileceğini ve en önemlisi, bir toplumun kendi içindeki çürümeyle yüzleşmekten kaçmasının ne ağır bedelleri olabileceğini hatırlatıyor. Onun kayıp hayalleri, tarihin acı bir dersi olarak zihinlerimize kazındı. Siz ne düşünüyorsunuz? Genç Osman'ın reformları başarılı olabilir miydi? Onun hazin sonu engellenebilir miydi? Bu kayıp hikaye size neler düşündürdü? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.